Aşkım sen nereye çıkıyorsun anneciğim? <laughs> Aşkım kaydırağa mı çıkıyorsun sen? Hadi koş koş koş. Koş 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 koş. Hadi gel, ben seni buradan bekliyorum. Hadi. Hadi gel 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 gel. 1, 2, 3 hoppa. Hadi bir daha kayalım, bir daha kayalım. Hadi koş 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 koş. Hah. Yanlış yerden çıkacaksın, bu taraftan. Hadi. Hadi. Aşkım sen niye koşuyorsun? Kaydıraktan kaymayacak mısın? Hadi. <laughs> Cici. Cici yap, hayır. Yakından seç, cici yap. Arabanı mı çıkardın sen önce? Koş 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 koş. Merdivenlerden çıkalım. Kaydıraktan kayalım anneciğim. Hadi. Hadi merdivenlerden çık. Kaydıraktan kayalım anneciğim. 1, 2, 3, 4, 5. Oradan bekliyorum seni ben. 3 saydığını göreceğim şimdi aşkım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Önce arabasını sürdü. Sonra da kendi kayacak. Hoppa. Arabanı al anneciğim. Tekrar mı kayacaksın anneciğim? Nereye gidiyorsun aşkım? Aşkım, çok hızlı koşma, düşersin. Çok hızlı koşma anneciğim, düşersin hadi. Ay, nasıl güzel çıkmışsın ama. Maşallah aşkım, maşallah. Hadi bakalım. Bir daha kayalım. Hoppa. 1, 2, 3. Bay bay. Şimdi biz aşkımla sallanmaya geldik. Araba da mı sallanıyor? Vay be. Aşkım. Ay. Ay. <laughs> 1, 2, 3.
Şimdi sallanmaya geldi sıra. Aşkım. Anneciğim ne yapıyorsun? Sen sallanıyor musun? Hoppa. Hoppa. Arabasını da hiç bırakmıyor, görüyor musun? Arabanı babana ver, öyle daha rahat sallanırsın aşkım. Hoppa. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Hoppa. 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 Şimdi aşkım babasıyla dönemeçten dönecek. Yuppi. Hoppa. 1, 2, 3. Hoppa. Hoppa. 1, 2, 3. Hoppa. Anneye salla, anneye salla. Bay bay. Evet çocuklar, biz aşkımla parka geldik. Sallanmaya geldik. Hoppa. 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 Eğleniyor muyuz? <laughs> Buldun mu kendine yeni kanka? Aynı. Evet. Evet. Aşkım kimi gördün? Arkadaşın mı gelmiş parka? Bak kardeş. 2,5 yaşında. Ha. Maşallah. Hoppa. Dönemeçten dön.
Aa! Bu kutucukların içinde neler var? Bu kutucukların içinde neler? Osman! Diğer kutuları da aç aşkım. Bu kutucukların içinde neler var? Bu kutucukların içinde yeşil kutudan Eti Puf çıktı. Eti Puf. Söyle anneciğim. Eti Puf. Kırmızı kutunun içine anneciğim. Lollipop. Diğer kutuyu açalım anneciğim. Bir de diğer kutuyu açalım. Bak burada da kutu var anneciğim. O kutunun altına neler çıkacak? Aa, şemsiye çikolata. Hepsini bir alalım bakalım anneciğim. Kaç tane çikolatamız var bakalım mı anneciğim? Bunun altında bir şey yok mu anneciğim? Aa, lollipopunu gösterir misin anneciğim? Lollipopunu. Hadi getir bakalım. Aa, kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. Yaşasın. Yuppi. Osmo. Yuppi. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay yapın anneciğim. Bay bay.
Hayır. Fil nerede? Fil nerede? Fil nerede? Evet. Fil orada.
Süper.
Şimdi de çilek bulacağız. Çilek nerede babacığım? Çilek. Çilek bulabilir. Bravo. Üzüm nerede? Hadi üzümü bul bana. Hani üzüm? Evet, o elma, bravo.
Evet, elmayı da bulduk. Şimdi sıra geldi üzümü bulmakta.
Evet, üzümü bul. Hadi üzümü bul babacığım. Evet, o portakal.
Portakal.
Evet. Vay, evet, üzümü de bulduk.
Üzüm.
Bravo oğlum. Peki karpuzu bul bakalım babacığım. Karpuz nerede? Karpuz nerede babacığım? Karpuzu da bul. Hadi bakalım, bunlara da bak ama babacığım, bunlar da olabilir belki. Buna da bak babacığım. Evet, evet.
Karpuzu da bulduk anneciğim.
Bunun adı ne babacığım? Bravo.
Karpuz.
Peki babacığım, şimdi sen bize şey bulabilir misin? Armutu bulabilir misin? Armut nerede? Armut arkandaki kutularda olabilir mi? Evet. Evet. Peki elma nerede? Elmayı bul. Evet. Peki şimdi de zürafayı bul. Zürafa hangisinde babacığım? Zürafa arkandaki kutularda olabilir mi babacığım?
Evet.
Evet.
Bravo benim oğluma. Peki sen bize aslanı bulabilir misin? Aslan.
Aslanlar nasıl yapıyor anneciğim?
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet. Sen aslanı bul bize babacığım. Arkandaki kutularda olabilir mi babacığım?
Evet, sanki orada ben gördüm gibi ama. Evet, bu sayede meyveleri ve hayvanları öğrenmiş olduk.
Bravo. Evet.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay yap anneciğim. Bay bay. Bana doğru bak. Bana doğru bak. Bay bay yap anneciğim. Bay bay. Tamam. Şimdi Miki ile Yiğit halka oyunu oynayacak ve halkaları tek tek takacaklar. Miki mavi halkayı taktı ve üstüne sarı halkayı takıyor. Daha sonra turuncu halkayı takıyor. Daha sonra mavi halkayı taktı. Kırmızı halkamızı da taktılar ve üzerine civcivi takıyorlar. Miki, çok akıllısın sen Miki. Süpersin Miki. Devam edelim. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Hadi. Bakalım daha hızlı kim yapacak? Hadi bakalım. Yuppi. Hadi Miki. Hadi Miki. Baştan halkaları takıyoruz. Hadi yardımcı ol. Yardımcı ol. Mavi halkayı takıyoruz. Şimdi sarı halkayı takıyor Miki. Daha sonra turuncu halkayı takıyor. Daha sonra mor halkayı takıyor ve üzerine kırmızı halkayı takarak sonlandırıyoruz. Cip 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 cip. Civcivi de taktık. Bu iş tamam. Alkış. Miki alkış Miki'ye. Süpersin Miki. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.